Yar bana bir eğlence aman. Yıktık perdeyi eyledik viran, koşup sahibine haber verelim hemen. İş bu perdenin aslı iki eldedir. Biri Hacı Cavcav bendeniz Karagöz'üm nerededir? Hu! Karagöz'üm nerededir?
Ay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence aman.
Hacı Cavcav defol şuradan.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kulaklarını çekerim oraya gelince.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kafana gelecek düdüklü tencere.
Karagöz dayı, Karagöz dayı.